Başbakan Binali Yıldırım, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız çiftçilerimiz için önemli bir karar aldı. Kredi ödemelerinde zorluk çeken kooperatif ortaklarının gecikmiş kredi borçlarını yeniden yapılandırıyoruz. Böylece 1268 kooperatifin 33.427 ortağının 640 milyon değerindeki borcunu 5 yıl vadeye yayıyoruz, yeniden ödeme planı yapıyoruz dedi. Başbakan ve AK Parti Genel Başkanı Binali Yıldırım AK Parti grup toplantısında konuştu. Başbakan Yıldırım icra takiplerini de durdurduklarını belirterek afetlerden etkilenen çiftçilerin Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerine olan borçlarını da bir yıl erteliyoruz şeklinde konuştu. Konut kredilerinde faizi düşürmek için çalışmalara başlandığını anlatan Yıldırım, tüketici kredilerinde taksit sayısının artacağını ve vatandaşların ödeme şartlarının rahatlayacağını kaydetti.
Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız çiftçilerimiz için önemli bir karar aldı. Ödemelerinde, kredi ödemelerinde zorluk çeken kooperatif ortaklarının gecikmiş kredi borçlarını yeniden yapılandırıyoruz. Böylece 1268 kooperatifin 33.427 ortağının 640 milyon değerindeki borcunu 5 yıl vadeye yayıyoruz, yeniden ödeme planı yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Böylece borçlardan dolayı başlatılan icra takiplerini de durduruyoruz. Ayrıca afetlerden etkilenen çiftçilerimizin, üreticilerimizin Ziraat Bankası'na, Tarım Kredi Kooperatiflerine olan borçlarını da bir yıl süreyle erteliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Üreticilerimizin mağduriyetini gidermek için tarım sigortalarının etkinliğini arttırıyoruz, kapsamını genişletiyoruz. Yani Tarsim sigorta sistemini daha etkin çalışacak hale getiriyoruz.